Bu şehir girdap gülüm. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap of. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap of. Yezid'in harcı zulüm, yiğitin Ölüm. Yezid'in harcı zulüm, yiğitin borcu ölüm. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım of. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım of. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap of. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap of. Yezid'in harcı zulüm, yiğitin borcu ölüm. Yezid'in harcı zulüm, yiğitin borcu ölüm. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım of. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de
Evet. Hocam son zamanlarda yapay zekayla yapılmış hani bu tür parçalar bayağı zirvede. Ananı sikeyim, yayın gitti.
Ciddi misin? Tamam, düzeldi. İnternetle alakalı. Neyse. İnternet kötü mü lan? Kötüyse çünkü yeniden başlatacağım ona göre. Her neyse. Upload'da bir sıkıntı yok efendim. Neyse. Fark ettiğiniz üzere artık 1080p yayınlara geçmeye karar verdim. Çünkü ses kartım geldi ve ses kartım geldiğinden sonraki gün, yani bugün ben birkaç ayarlama yaptım. Gerek ses kartını kullanmayı gerekse de 1080p kaliteli bir kayıt almak için ayarları ona göre ayarladım. Zaten iPhone 13'ten, yani ana telefonumdan kayıt alacağım. OBS'ten. İşte aynı şu köşede de Instagram şeyim olacak efendim, şu köşede. Şu. Şu köşedeki, evet. Bu ters mi? Yok, Les Benjamins okunabiliyor. O zaman neyse. O halde vakit kaybetmeden, çünkü bunu çok merak ediyorum. Valorant'ı. Direkt hocam bir video izleyeceğim. Ondan sonra kitap okumaya döneceğim. Şöyle. Efendim. Büyüt.
Heh. Numbitocuğum yeni video atmış. Dün attı ve ben bunu yayında izlemeliyim dedim. Çünkü Numbito benim sevdiğim bir anime içerikleri üreten bir içerik üreticisi, bir YouTuber. Neyse şöyle başlayalım hocam. Zaten 10 dakikalık bir video. Hadi bakalım.
Bu videoyu yaparken gerçekten çok gerildim. Ulan bu topluluk ne kadar komik, ne kadar kendini bir şey biliyormuş gibi sanıp aslında hiçbir şey bilmiyor. Gerçekten o kadar çok kafama takıldı ki bu yüzden diğer videolarımı askıya alıp bu videoyu yapmak zorunda kaldım. Bu videoda Seinen Shonen ayrımını birçok farklı örnekle anlatacağım. Bir de şu Dark Seri muhabbetine değinmek istiyorum. Çünkü gerçekten beni çok ayar etti. Sizleri çok bekletmeden
Belli ki birileri Chainsaw Man ve kitlesinden şikayetçi. Hocam Chainsaw Man benlik bir anime değil. Artık şunu da anladım. Jujutsu Kaisen de benlik bir anime değil. Hocam yok ya. Ya çünkü şöyle söyleyeyim size. İlk animeleri izledikten sonra böyle ortalama yapımları izlediğimde, yani bana farklı bir şey sunmayan yapımları izlediğimde çok sıkılıyorum ve hiçbir şey katmıyor hayatıma. Oğlum bak şu anda en peak anime izliyorum. Gintama'yı. Son sezonundayım. Son sezonu sonra semi final 2 bölümlük bir ova. Ondan sonra film tamam. Sonrasında ise yani 1-2 gün arayla live action filmlerini de izleyeceğim. Çünkü live action filmleri de varmış ve ben merak ettim ve sonunda buldum onları. Live action'ları da izleyeceğim ama ondan önce GTA'nın ya bu hafta bitiririm hocam. Her gün 3 bölüm izleyeceğim. Tabi. Her gün 3 bölüm izleyeceğim hocam. Gintama'yı. Zaten son sezon 12 bölüm mü ne, 12-13 bölüm. Yani 3, 6, 9, 12 yaklaşık 4-5 günde. Daha iki tane de şey var. Semi final var. İki bölümlük bir yarı final. Finale hazırlık. 2 de oradan ekle. 4, 5, 6. Tabii. Bir bölümde anime 7. <laughs> Tamam yani. Ve bir hafta bitti. <laughs> Neyse.
İyi seyirler. Şimdi babacım öncelikle shonen ve seinen kelimelerinin anlamlarını bilmemiz gerekiyor.
Ben biliyorum hocam. Shonen daha genç kitleye, genç izleyicilere, genç okurlara hitap eden aksiyon ve karakter gelişiminin ön planda olduğu hikayeler sunarlar bizlere. Seinen ise tonu çok daha ciddi, ölümlerin kaçınılmaz olduğu bir evren, işte sırf özellikle ana karakter iyi veya kötü diyebileceğimiz tam anlamıyla bir yere koyamadığımız çok çok karanlıktır tema. Hatta okurken yani olayların olması, olayların gidişatı bazen gerek midenizi bulandırır, bazen hayret edersiniz, bazen de iğrenirsiniz. Şöyle de bu olmaz hocam. Bu kadar yani.
Japonca bir sözcük olan shonen, erkek çocuk ya da genç erkek anlamına geliyor. Seinen ise gençlik anlamına geliyor. Genelde 18-30 yaş arası okuyucu izleyici kitlesine hedef alan bir manga alt kümesi. Bu ayrımı zaten çoğunuzun bildiğini düşündüğüm için tek tek açıklamayacağım. Japon manga endüstrisinin temel taşı, üretim ve dağıtımın merkezi, mangaların okuyucuyla ilk kez buluştuğu yer olan dergiler. Bu yayınlar sadece kağıt üzerine basılmış hikayelerden oluşan bir koleksiyon olmanın çok ötesinde. Yeni yetenekleri keşfeden, içerik kalitesini denetleyen, pazar araştırması yapan ve nihayetinde milyonlarca dolarlık markalara dönüşecek fikri mülkleri doğuran karmaşık bir endüstriyel sistem olarak işliyor.
Tabii.
Bu sistemin işleyişi birkaç temel ve birbiriyle bağlantılı mekanizma üzerine kuruluyor. Bu yapının en tepesinde Shueisha tarafından yayınlanan haftalık Shonen Jump bulunuyor. Bu dergi dostluk, çaba, zafer ilkelerini merkeze alan editoryal politikası ve okuyucu anketlerine dayalı rekabetçi sistemiyle tanınıyor.
Şöyle de bir şey var. Mesela Shonen Jump'ta en farklı yapımlar Jojo ve Gintama olmuştur. Gintama neden farklı? Hem klişeleri eleştirir hem de o eleştirdiği şeyden çok daha iyisini çıkarır ve en sonunda öyle bir şey yapar ki tüm her şeyin içine eder böyle. Ama hani bile bile içine eder. Yani tüm böyle ciddiyetin, ortamın anasını siker tabiri caizse tam olarak hocam. Yani. <laughs> O yüzden ya Gintama bambaşka bir yapım ya. Neyse.
One Piece, Naruto, Bleach, Hunter x Hunter gibi uzun soluklu efsanelerden Jujutsu Kaisen, Demon Slayer gibi yeni nesil hitlere kadar sayısız popüler seriyi bünyesinde barındırıyor.
Demon Slayer eyvallah iyi bu arada lan. Harbiden iyi.
Jump, yüksek tempolu aksiyon ve fantastik macera türlerindeki hakimiyetiyle shonen demografisinin ticari olarak en başarılı formüllerini yaratıyor ve uyguluyor. Sektörün bir diğer devi olan Kodansha ise haftalık Shonen Magazine ile Jump'a rakip oluyor. Bu dergi Jump'ın fantastik odaklı dünyasından farklılaşarak odağını daha çok spor, okul hayatı ve suç çetesi hikayeleri gibi türlere kaydırıyor. Okuyucu kitlesine daha gerçekçi ve çeşitli temalar sunarak kendi kimliğini inşa ediyor ve shonen pazarında farklı bir alternatif olarak varlığını sürdürüyor. Aylık yayın periyoduna sahip dergiler ise hikaye anlatımında farklı bir yaklaşım sergiliyor. Yine Kodansha'ya ait olan Bessatsu Shonen Magazine aylık formatın getirdiği avantajla mangakalara daha detaylı çizimler yapma ve daha karmaşık hikaye örgüleri kurma imkanı tanıyor. Bu yapının en bilinen örneği Attack on Titan. Ayrıca bu geleneksel basılı dergilerin yanı sıra artık endüstrinin kurallarını yeniden yazan dijital platformlarda devreye giriyor.
Webtoon.
Shueisha'nın Shonen Jump Plus adını taşıyan online manga sitesi ve uygulaması bu dijital devrimin merkezinde yer alıyor. Günümüzün en popüler serilerinden olan Chainsaw Man ve Spy Family de tam olarak bu platformda yayınlanıyor.
Oo.
Shonen Jump Plus,
Spy Family de çok iyi bence. Seviyorum ben olsa Spy Family'yi ya.
basılı derginin katı anket sistemine ve içerik kısıtlamalarına birebir sahip olmadığı için Chainsaw Man gibi shonen kalıplarını yıkan daha şiddetli ve deneysel işlerin ortaya çıkmasına olanak sağlıyor. Dahası Shueisha'nın Manga Plus servisi sayesinde bu seriler Japonya'da yayınlandığı anda dünyanın dört bir yanında resmi ve ücretsiz olarak okuyucuya ulaşıyor. Bu durum geleneksel dağıtım modelini kökten değiştiriyor ve serilerin küresel bir fenomene dönüşmesini inanılmaz derecede hızlandırıyor. Seinen demografisine geçtiğimizde Shueisha'nın bu alandaki en güçlü oyuncusu haftalık Young Jump karşımıza çıkıyor. Shonen Jump'ın yetişkin versiyonu olarak işlev gören bu dergi haftalık formatın getirdiği hızı korurken içerik olarak psikolojik gerilim, politik entrika ve toplumsal dram gibi daha olgun temaları işliyor.
Weekly. Tabii JoJo ilk önce Weekly Shonen Jump'a çıkıyor. Ondan sonra Ultra Jump'a atlıyor. Aylık Ultra Jump'a. <laughs> Yani o yüzden aslında şey çok farklı bir yapım sunuyor bize. Steel Ball Run ve JoJolion. JoJolion değil aslında. Harbiden de yani üstüne düşününce yeni evrenin yani resetlenmiş Steel Ball evreninin e, lore'unu bize açıklıyor ve lore'u acayip. Acayip.
Bu dergi shonen okuyucusundan yaş olarak büyüyen kitlenin beklentilerine cevap veriyor. Daha çok edebi ve sanatsal değeri yüksek eserlere odaklanan dergilerde seinen pazarında önemli bir yer tutuyor. Kodansha'nın prestijli yayınlarından Morning, haftalık popülerlik yarışından ziyade toplam cilt satışları ve eleştirel başarıyı önceliklendiriyor.
Aha.
Vagabond gibi felsefi derinliği olan tarihi dramalar veya Planetes gibi bilimsel gerçekliği yüksek bilim kurgu hikayeleri bu derginin yazar odaklı ve sanatsal özgürlüğe alan tanıyan yayın politikasının ürünleri olarak dikkat çekiyor.
Son olarak seinen demografisinin daha niş ve sert türlere hitap eden bir örneği olarak Hakusensha tarafından yayınlanan Young Animal bulunuyor. Bu dergi özellikle karanlık fantezi, aşırı şiddet ve karmaşık psikolojik temaları işleyen serilere ev sahipliği yapıyor. Dünya çapında bir fenomene dönüşen Berserk serisi, Young Animal'ın tabuları zorlayan ve belirli bir okuyucu kitlesinin aradığı derinlikli ve karanlık hikayelere platform sunan kimliğinin en net kanıtı olarak duruyor.
Okuyacağım hocam, okuyacağım. Şu tatile gittiğimde yanıma tableti alıp o öyle okuyacağım. Yani yanıma kitap almayı düşünmüyorum. Onun yerine hocam direkt mangaya girişeceğim. Yani tamam. Şimdi bir haftada yanıma iki tane kitap almam lazım. Öyle taşıyacağıma en azından bir haftada kendimi Berserk'i bitirmeye zorlayabilirim. Yani zaten yolda sen epey uzun. Yolda da okurum. Yani çünkü eee, yani izleyecek anime de olmayacak artık.